Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özel arkadaşlar, bizlerle birlikte bir oyun videosunda daha beraberiz. Arkadaşlar bu video, e, bu videoda e, yani e, bu seride adı arkadaşlar Rocket Ball ve ben bir tane video çekmiştim arkadaşlar bunun üzerine. Ama videoyu yükleyemedim nedense arkadaşlar, çünkü e, video bir anda uzamıştı. E, ben de o yüzden videoyu atamadım arkadaşlar. Şimdi farklı bir şekilde videoyu çekiyorum. Umarım bu oyunu seriyi beğenirsiniz. Şimdi ben de oyunu daha yeni indirdim arkadaşlar. Bir dört el altı el falan attım. Şurada e, defans yazıyor. Defansımı geliştireceğim. Defansım bu oyunda çok kötü. Ve top geldi ve kurtardı yak. Arkadaşlar şimdi top geliyor. Zıplayamadık ve golü yedik. Arkadaşlar bir de e, Aksu Kanal iki tablet. Aksu kanalı biliyorsunuz. Aksu Kanal iki tablet diye bir kanal açtı kendisine. Arkadaşlar ona da abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim zaten. Evet. İkinci topu da kurtardık şu anda. Arkadaşlar kurtaram. Arkadaşlar şu sol üstte ben benim tam face bir dakika. Tam facecam'i koyduğum yerde saniye var. O saniye içinde topu korumalıydık. Ve ben girme sıfır o. Az önce tam birde durdu. Bu ne? O çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar kurtardık mı? Kurtardık ya, adamların kalesine gitti. Çok güzel. Çok güzel oynuyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi çok güzel. Arkadaşlar oynanışlar, grafikler süper ama oyun çok zor oynanıyor. Şu an vallahi popomla kurtardım. Vallahi billahi popomla kurtardım arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar oha. Yedinci kişi çok zor. Direkt üstüne geliyor abi. Böyle bir şey olamaz. Direkt ileri gidip vurmam lazım. Abi direğe çarpması lazımmış. Girdiği yer de şurada gösteriliyor. Şöyle yapsak. Ve öbürkü kaleye doğru bir şut. Şimdi top geliyor yine. Kalenin dışındayız. Kurtaramadık. Kurtaramadık. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Şöyle zıplayalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu sekizi ben bir türlü geçemiyorum ya. Acaba neden ne? Şu kendi ekranımı alacağım. Abi al alamıyorum topu bir türlü ya. Şöyle yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. İyi ve kurtardık. Ve kurtardık. Çok güzel. dokuzdayız arkadaşlar şu an. Ve bu daha kolaydı bence. Direkt üstümüze geldi çünkü. Evet, ondayız şu an. Oo, oo, oo. Sakin sakin. Sakin kovboy. Bu daha kolaydı hatta. Bu en basitleriydi. Hadi. Aa, bitti. Arkadaşlar çok basitti. Hata geçtim şimdi. Şu sol üstte yazan saniyeye göre topu kaleye ulaştırmam lazım. Ve atamadık golü. Şöyle hiç kimsenin bilmediği taktiği uyguluyorum şu an. Evet. O kadar güçlü vurdum ki top direğin üstüne gitti yani. Ve vurduk. Bam. Girdik kaleye. Tamam. Bu ne? Aa, bu da şeymiş. Top buradan geliyor. Aa, vuramadık. Büyük talihsizlik valla. Koş abi, abi, abi takla atma. Ve gol mü? Ah! Abi tam giriyordu. Bir anda şey oldu. Zaman bitti ve gol mü? Ah! Arkadaşlar direğe çarptı. Şuradan bir vurduk. Gir artık. Girmiyor abicim. Girer misin artık? Ya ikideyiz daha. Abi bu atak çok zormuş. Şuradan itelim abicim. Şöyle bir vurduk. Ah! Vuramadı. Facecam donduruyor abi. Vur artık be. Ya. Arkadaşlar. Şu an yani anlatamıyorum. Şunu yapamadım bir türlü ben.
Bak geliyoruz şuradan. Buradan hatta böyle geldik. Bu sefer çok açıldık. Çılgın çocuk. Arkadaşlar çılgın çocuk power geliyor. Çılgın çocuk power vurdu ve vuramadık. Büyük talihsizlik, büyük talihsizlik. Hepsi talihsizlikten dolayı. Bunların hepsi talihsizlik. Ve şut. Abicim vurar mısın artık şu topu arkadaşlar? Bir türlü vuram. Facecam kırılacaktı az daha. Arkadaşım. Kaleye gireceğim mi girmeyeceğim? Bak benimle inat etme bak. Daha üçteyiz. Daha üçte böyleyse şaka yaparsın yani. Gir. Abi gir. <laughs> Abi efsane vurmuştum. Nasıl girmez bu top ya? Abi top çılgın çıktı. Vallahi billahi çılgın çıktı ya. Yok abi girmiyor bu top. Az önce vurduk ama şimdi vuramıyoruz. Yani onu şey yapmak kolay değil. Yes. Arkadaşlar bir saniye kala yaptık vallahi. Şimdi bakalım bu bölüm. Oo, bu riskli. Bu riskli abi. Bu da aynısı. Hadi be vur be. Yok yok. Çok gittik. Ama yedi saniye var bunda, bayağı zaman var hem de. Ve bam. Olmadı, vuramadık, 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 vuramadık. Bom. Lan git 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 git. Ah. Abi gel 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 gel. Babana gel, babana gel top. Top babana gel. Gelmiyor ki babasına. Kardeş geleceğim mi gelmeyeceğim mi? Benimle zıt gitme. Ben vurdum vurdum. Üste çıktı. Al işte. Abicim gireceğim mi artık kare yoksa ben illa oyunumu kapatacağım. Arkadaşlar topa vurdum. Üst direğe çarptı. Tam göremedim. Yan direğe de çarpmış olabilir. Ama araba gitmiyor şu an. Arkadaşlar şu sağda araba gitti. Heh, tamam. Oğlum araba sonradan gitti ama bende ya. Talihsizlik bu. Talihsizlik, büyük talihsizlik. Ve haksızlık. Haksızlık.
Gerildi gerildi gerildi. Kaleci bir şut gelmedi. Şut gelemez tabii. Böyle bir sabrilik yok. Ben mi sabriyim? Yoksa top mu sabri valla?
Şurada benim telefonum vardı ya.
Ben hiç bulamadım.
Dur bakayım.
Evet arkadaşlar. Bir oda baskın daha yedik. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar vurduk. Gol be. Gol be. İşte bu be. Sonunda be. İşte bu arkadaşlar. Sonunda geçtik. Bu ne? O bu daha riskli. Daha riskli koç. Koç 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 koç. Vurduk. Yok vurduk ama kaldırdık sadece topu. Aslında vole çekilir ha bununla. Vole çekilir mi? Vole çekemedik. Çekemedik ama yaklaştık. Tamam çok güzel. Oyunu yavaş yavaş öğreniyoruz. Abicim Nos'a basmayı unuttum. Şu an Nos'a basmayı unuttum. Arkadaşlar arkadaşlar. Vurduk. Vurduk. Hah! Girmedi. Hah! Girmedi. Arkadaşlar arkadaşlar. Ve gol. Bam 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 bam. İşte bu. Bu ne? Bu ne kardeş? Oha! Oha! Abicim. Koş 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 koş. Vurduk vurduk kaldırdık kaldırdık. Ah! Girmedi. Oha, buradan oraya gitmemiz lazım. Abicim şu artık diyorum ya. Girmiyor kaleye. Vurduk, destek verdik. Ve gir. Girmedi. Bam. Arkadaşlar sıfır saniyede geçtik. Saniyeyle geçmişiz demek ki. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar topu götürüyorum havada. Aşağı. Ve girerse ne efsane olur biliyor musun? Abi tam giriyordu abi. Top, topu havada uçurdum. Kendi kalemize atarsak sayıyor mu? Saymamış.
Vurduk, o gider ya, gider. <laughs> Gider arkadaşlar, sıkıntı etmeyin, o gider. Bakın yarı sahaya bile geçmedi daha. Neyse ciddi oynayayım artık. Aa, vuramadık. Ah. Ah. Dıt. Kestik, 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 kestik. Kestik. En baş almış. En baş aldım yanlışlıkla, neyse. Öyle işte takılmaya girdik şimdi. Bir üç dakika falan takılalım. Ondan sonra videonun sonuna getirelim artık arkadaşlar. Boom. Arkadaşlar şimdi e, serbest takılmada şu e, bug bulmuşlar. Böyle bug diyorlar. Böyle bug var. Şu kalenin içine girip map'in dışına çıkabiliyormuşuz. Bunu deneyeceğim ben de şimdi. Arkadaşlar oyun başladı şimdi. Hemen gidiyorum. Bir dakika, olmadı. Olmadı. Geç. Topa vur. Vurduk. Top nereye uçtu? Kaleye girmek üzereydi ama burası bizim kale zaten. Bir dakika abi. Vurduk. Top uçuyor şu an. Topu kontrol eden. Abi topu kontrol ediyorum şu an. Efsane bir şey. Ve golü bastık. Bizim araba fantezi yaşıyor şu an. Neyse. Vurduk. Ve bam. Bir dakika abici, ben istediğimi yapmak istiyorum ya. Topu kontrol etmek istiyorum. Hepsi kontrol ediyorum. İşte istediğim şeyi yaptım. Ama map'in dışına çıkamadım tabii ki arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.